N T V Haber Merkezi'nden merhaba. Günün içinden kuşağının ikinci dilimiyle karşınızdayız. Saatler on yediyi gösteriyor. Bugün önemli bir duruşma vardı. Gözler oradaydı. TÜSİAD Başkanı Orhan Turan ve TÜSİAD Yüksek İstişare Konseyi Başkanı Ömer Aras hakkında açılan davanın ilk duruşması görüldü. Mahkeme ara kararını verdi. Şimdi bize ayrıntıları Baran Bile aktaracak. Baran, nedir mahkemenin kararının detayları?
Erhan, belki de ara kararın en önemli ayrıntısı her iki iş insanı hakkındaki yurt dışına çıkış yasağının kaldırılması oldu. Duruşma yirmi sekizinci Asliye Ceza Mahkemesi'nde görüldü. Basın ve yayın yoluyla yanıltıcı bilgiyi alenen yaymakla suçlanıyor TÜSİAD'ın iki başkanı, Yönetim Kurulu Başkanı Orhan Turan ve Yüksek İstişare Konseyi Başkanı Ömer Arif, Arif Aras hakim karşısına çıktı bugün ve e, o gün yani on üç Şubat'ta TÜSİAD Genel Kurulu'nda gerçekleştirdikleri konuşmaya ilişkin savunma yaptılar. Neler dediler? Orhan Turan o konuşmanın izlenim ve tavsiye niteliğinde olduğunu söyledi. Şu ifadeleri kullandı. Hem hükümet hem de farklı kamu kurum ve kuruluşlarıyla önemli toplantılar gerçekleştirmekte, görüşlerimizi sunmaktayız dedi. Ve o konuşmasında düşünce özgürlüğünü savunduğunu, laik hukuk devletini, demokrasiyi ve liberal ekonomiyi savunduğunu e, söyledi. Ve herhangi bir şekilde e, yargı merci-, mercilerini etki etmeyi amaçlamadığını ifade etti mahkeme heyetine karşı. Ömer Arif Aras da benzer bir şekilde bir savunma yaptı. O bugün yaptığı savunmanın ve genel anlamda değerlendirmelerinin ifade özgürlüğü çerçevesinde olduğunu ifade etti. O da sadece hukukun ekonomi etkisi doğrultusunda genel görüşlerimi dile getirdim şeklinde konuştu. E, o konuşmalarda C H P'li belediyelere yönelik kayyum atamaları da eleştiriliyordu. İki iş insanı da herhangi bir şekilde korku ve panik yaratmayı amaçlamadıkları iddiasını e, ifade ettiler. Ayrıca e, yine iş insanları, TÜSİAD yöneticileri Turan ve Aras yatırımların zarar uğradığı gerekçesiyle hakkındaki yurt dışına çıkış yasağının kaldırılmasını talep ediyordu. Mahkeme heyeti bir değerlendirme yaptı ve bu yasağın kaldırılmasına karar verdi. Mütalasını açıkladı savcı. Her iki sanık için de beş buçuk yıla kadar hapis cezası talep etti ve mahkeme taraflara, daha doğrusu e, savunma e, taraflarına, avukatlarına süre verdi. Duruşma yirmi üç Eylül'e ertelendi. Ayrıntılar bu şekildeydi Erhan.
Baran Bile aktardı. Yargı dünyasından bir gelişme daha var. Şişli'de sokak ortasında boşandığı eşi tarafından öldürülen Bahar Aksu soruşturmasında savcılık iddianame hazırladı. Cinayetin faili Rüstem Elibol'a iki ayrı suç yöneltildi. Hakkında ağırlaştırılmış müebbet ve on dört yıl hapis cezası talep edildi.
Bahar Aksu, beş Mayıs günü Şişli'de işe giderken boşandığı eşi Rüstem Elibol ve ona yardım eden arkadaşları tarafından kaçırılmaya çalışıldı. Direnince eski eşi yanında getirdiği silahını çıkardı, yakın mesafeden defalarca ateş ederek otuz dört yaşındaki kadını öldürdü. Güvenlik kamerasının da kaydettiği cinayetin failleri saldırıdan hemen sonra yakalanıp tutuklanmıştı. Cumhuriyet Başsavcılığı olayla ilgili iddianame hazırladı. Rüstem Elibol hakkında boşandığı eşi tasarlayarak öldürme ve kişiyi hürriyetinden yoksun bırakma suçlaması yöneltildi. Hakkında ağırlaştırılmış müebbet ve on dört yıl hapis cezası talep edildi. İddianamede Rüstem Elibol'la birlikte hareket eden diğer üç zanlıya da kadını tasarlayarak kasten öldürme suçlaması yöneltildi. Onlar hakkında da ağırlaştırılmış müebbetle on dört yıl hapis cezası istendi. Bahar Aksu'nun ölümünün ardından yapılan araştırmada Rüstem Elibol ve üç suç ortağının güvenlik kamerası görüntülerine ulaşıldı. Çanakkale'den İstanbul'a gelip bir otele yerleşen zanlıların cinayetten önce Aksu'nun yaşadığı mahallede keşif ve plan yaptığı ortaya çıktı. Ailesi Bahar Aksu'nun eski eşi Rüstem Elibol tarafından daha önce de tehdit edildiğini açıklamış, genç kadının iki kez savcılığa gidip şikayetçi olduğunu ancak zanlı hakkında işlem yapılmadığını bildirmişti.
Yeni Suriye'nin dünyaya entegrasyonu alanında önemli adımlar atılıyor. Amerika Birleşik Devletleri'nden sonra Avrupa Birliği de yaptırımları kaldırma kararı aldığını açıkladı. MİT Başkanı İbrahim Kalın da bu gündemle Suriye'de Cumhurbaşkanı Ahmet Şara ve heyetiyle görüştü. Şimdi bize ayrıntıları N T V ekibinden Özden Erkuş aktaracak. Özden, nedir notların?
Şunu hatırlatmak gerekiyor. Bu akşam saatlerinde A B D'de de Türkiye ile A B D arasında Suriye başlıklı bir çalışma toplantısı yapılacak. İşte o toplantı yapılmadan önce Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanı İbrahim Kalın'ın da Şam'a sürpriz bir ziyaret gerçekleştiği bilgisini gerçekleştirdiği bilgisini paylaşalım. Bu ziyaret dün gerçekleştirildi ve İbrahim Kalın, Suriye Devlet Başkanı Ahmet Şara ve onun yanı sıra Dışişleri Bakanı Hasan Şeybani ve Suriye İstihbarat Teşkilatı Başkanı Hüseyin Es-Selame ile de bir araya geldi. Güvenlik kaynaklarından edindiğimiz bilgilere göre İbrahim Kalın'ın görüşmesinde ana gündem başlığı terör örgütü P K K Y P G'ydi. Bilindiği üzere kısa süre önce Şam yönetimiyle Y P G'nin de dahil olduğu S D G arasında bir anlaşma imzalanmıştı. Bu anlaşma uyarınca da Y P G unsurlarının Suriye ordusuna eklemlenmesi amaçlanıyordu. Henüz uygulanmış değil bu anlaşma. İşte bu konu başlığı kapsamlı şekilde ele alındı İbrahim Kalın'ın Şam temaslarında. Örgütün ülkedeki diğer gruplar gibi silah bırakarak Suriye yönetimine entegre olmasına ilişkin süreç kapsamlı şekilde değerlendirildi. Ayrıca sınır güvenliği, gümrük kapılarının kontrolü ve DAEŞ üyelerinin tutulduğu cezaevleriyle Kampların kontrolünün devri gibi süreçlerde yine İbrahim Kalın'ın gerçekleştirdiği görüşmelerde kapsamlı şekilde değerlendirildi ve Kalın görüşmede Türkiye'nin Şam yönetimine ihtiyaç duyduğu her türlü desteği vermeye hazır olduğu mesajını bir kez daha yineledi. Tabii bölgesel gelişmeler kapsamında özellikle İsrail'in Suriye'ye dönük saldırıları da yine bu görüşmelerde ana gündem başlıkları arasındaydı. Ee, Suriye'ye yönelik yaptırımların kaldırılmasına ilişkin son gelişmeler de yine ele alındı. Hatırlanacağı üzere önce A B D Başkanı Donald Trump, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ve Suriye Devlet Başkanı Şara'nın da katıldığı o dörtlü görüşmede e, yaptırımların kaldırılması konusundaki kararını açıklamıştı. Bu çerçevede yeni bir süreç başladı. E, bir taraftan da Avrupa Birliği'nden de yine benzer şekilde mesajlar geldi. Bu konu başlığı da yine İbrahim Kalın'ın Şam'daki temaslarında kapsamlı şekilde değerlendirildi. Tabii Suriyeli mültecilerin gönüllü şekilde, güvenli şekilde ülkelerine dönmeleri için ne gibi ek tedbirler alınabilir, bu konuya ilişkinde e, görüşmeler yapıldığını belirtelim. İbrahim Kalın'ın Şam'daki temaslarında, Kalın'ın Şam temaslarında Türkiye ile Suriye arasındaki ikili ilişkilerin de masada olduğunu belirtelim. Suriye'nin toprak bütünlüğü, egemenliği ve siyasi istikrarının öneminin altı çizildi bu görüşmelerde ve Türkiye'nin her zaman Suriye'nin yanında olacağı mesajı bir kez daha İbrahim Kalın tarafından hem Suriye'nin devlet başkanına hem de heyetteki diğer isimlere aktarıldı.
Evet, Özden Erkuş bildirdi. İç siyasette de terörsüz Türkiye gündemi var. DEM heyeti dün üçüncü kez siyasi parti, parti turuna çıktı. Heyet bugün C H P ile görüştü, ardından yeniden Refah Partisi ile bir görüşme var. Şimdi bu siyasi parti görüşmelerinde neler öne çıktı? Heyetler neleri e, e, ilk aşamada konuştular? Bunu bize Mustafa Berber aktaracak. Mustafa.
Erhan Yılmaz, senin de belirttiğin gibi hareketli dakikalar iç siyasette gerçekleşiyor. Bunun nedeni de terörsüz Türkiye süreci. Buna ilişkin DEM Parti üçüncü kez siyasi partileri ziyaretlerini gerçekleştiriyorlar. Aslında hatırlanacağı üzere ilk DEM Parti'nin İmralı ziyareti sonrasında e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde e, ziyaretler gerçekleştirilmişti. Ardından yine aralarında Yeniden Refah Partisi'nin de bulunduğu siyasi partiler ziyaret edilmişti. Ardından da Mart ayında ikinci kez siyasi partiler ziyaret edilmişti ki bu ziyarette e, Abdullah Öcalan'ın P K K'ya silah bırakma çağrısı yapmasının ardından gerçekleşmişti ve artık geçtiğimiz hafta P K K'nın kongresini toplaması ve kendisini feshetmesi, silah bırakma kararıyla birlikte de e, bugünkü üçüncü tur, tur görüşmeleri başladı. Aslında dün başladı görüşmeler. Dün DEM Parti heyeti e, Saadet Partisi'ni ziyaret etti. Öncesinde Deva Partisi'nin ziyaretini gerçekleştirdi. Bugün de ilk durakları Cumhuriyet Halk Partisi'ydi. Cumhuriyet Halk Partisi'nde C H P Genel Başkanı Özgür Özel tarafından kabul edildiler. DEM Parti'nin heyetinde e, Tülay Hatimoğulları ve Tuncer Bakırhan'ın yer aldığı eş genel başkanlar vardı. Tabii grup başkan vekilleri Gülistan Koçyiğit'le Sezai Temelli de bu heyet içerisindeydi. C H P heyetinde ise C H P Genel Başkanı Özgür Özel'e eşlik eden isimler Genel Sekreter Selin Sayek Böke ve C H P Grup Başkan Vekili Murat Emir'le birlikte C H P Genel Başkan Yardımcısı Gül Çiftçi'ydi. Bu ziyaret yaklaşık bir buçuk saat sürdü Cumhuriyet Halk Partisi'nde ve özellikle şunu belirtelim ki görüşmenin ardından yine bir kez daha siyasi partiler, her iki parti de çözümü için, gelişmeler için Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni işaret etti. Terörsüz Türkiye'nin ilerlemesi için. Tabii terörsüz Türkiye sürecinin ilerlemesi açısından bir komisyon kurulması da gündemde. Bu noktada da partiler görüşlerini dile getirdiler ve bu konuda masaya yatırılan başlıklar arasındaydı. Saatler on altıyı gösterdiğinde aslında DEM Parti heyetinin yeniden Refah Partisi'ne gelmesi bekleniyordu. Ancak Cumhuriyet Halk Partisi'ndeki görüşme yaklaşık bir buçuk saat sürünce görüşme de sarkarak başladı. on altı yirmi beşte içeri girdiler ve yaklaşık artık kırk beş dakikada burada geride kaldı. Burada yapılan görüşmede de yine terörsüz Türkiye sürecinin ele alınmasını bekliyoruz. Ancak partilerin tutumlarının ve yol haritası haritalarının da e, bu görüşmenin ardından yapacakları açıklamada olduğunu belirtelim. İkili bir açıklama beklenmiyor ancak çıkışta eş genel başkanlar ya da Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı Fatih Erbakan soruları yanıtlarsa işte o zaman biz de süreci öğrenmiş olacağız. Erhan Yılmaz.
Evet, Mustafa Berber iç siyasetteki bu gelişmenin detaylarını aktardı. Orta Doğu diyeceğiz. İsrail'in Gazze'ye yönelik saldırıları, katliamları yine artmaya devam ediyor. İşte buna İngiltere Gazze ablukası nedeniyle İsrail'in ticaret görüşmelerini askıya aldığını duyurdu. Dışişleri Bakanı David Lammy milletvekillerine İsrail Büyükelçisi'nin bakanlığa çağrıldığını söyledi. Lammy, Gazze'deki savaş İsrail hükümetiyle ilişkilerimize zarar veriyor dedi. Şimdi ayrıntılarını alacağız. N T V Londra temsilcisi Gökhan Bozkurt karşımızda. Gökhan, bu aslında İsrail'in yaptığı saldırılara yönelik önemli bir dünya tepkisi olarak öne çıkıyor. Nedir detaylar?
Erhan, Birleşik Krallık sürecinin başından bu yana İsrail'e bu yönde açıklamalar özellikle David Lammy eliyle yapılmıştı ama bu seferkinin tonu hayli yüksek ve sert. Birleşik Krallık Parlamentosu'nda milletvekillerine Orta Doğu'da yaşanan gelişmelere ilişkin bilgi aktarırken hayli sert sözlerle İsrail'i eleştirdi. David Lammy, Gazze ablukası nedeniyle İsrail'le ticaret görüşmelerini askıya aldıklarını duyurdu parlamentoda ve e, özellikle İsrail Büyükelçisi'ni bakanlığa çağırdıklarını ve Birleşik Krallığın bu konudaki tutumunu bizzat ileteceklerini ifade etti. Ki edinilen bilgilere göre İsrail Büyükelçisi bakanlığa çağrıldığında e, Orta Doğu'dan sorumlu bakan yardımcısı Hamish Falconer'in kendisiyle görüşeceği ve Gazze'ye yardımın on bir haftadır engellenmesinin zalimce ve savunulmaz olduğunu bizzat ileteceği ifade ediliyor. Bakanlığa çağrıldığında bu sert tondan tepkisi Birleşik Krallığın İsrail'e iletilmiş olacak ki zaten ticaret görüşmelerini askıya almış olmaları da hayli önemli bir gelişme. Tabii diğer taraftan Birleşik Krallık tüm çabalara rağmen İsrail hükümetinin korkunç eylem ve söylemlerinin devam etmekte olduğunu ifade ediyor.
David Lammy'nin yapmış olduğu açıklamanın detaylarına baktığımızda ve İsrail'i dünyanın dört bir yanındaki dostlarından ve ortaklarından izole ediyor bu durum dedi ve İsrail halkının çıkarlarını baltaladığını ve İsrail devletinin dünyanın gözündeki imajına zarar verdiğini ifade etti. Pek alışık olmadığımız bir biçimde David Lammy e, parlamentoda doğrudan İsrail halkına da seslendi ve e, orada e, Gazze'deki savaşın yürütülmesinin İsrail hükümetiyle ilişkilere e, zarar verdiğinin altını özellikle çizdi. E, ve e, burada yapmış olduğu açıklamada dikkat çeken ifadeler vardı. Şimdi İsrail halkına diyorum ki sizinle ortak değerlere dayalı halklarımız ve toplumlarımız arasında gelişen bağlarla güçlü bir dostluk istiyorum diyor seslenirken ve güvenliğinize ve geleceğinize İran'dan gelen çok gerçek tehdide, terörizm belasına ve antisemitizmin kötülüklerine karşı koyma konusunda kararlılığımızda tereddütsüz diyor, tereddütsüzüz diyor yapmış olduğu açıklamada. Ancak Gazze'deki savaşın yürütülmesi hükümetinizle olan ilişkilerimize zarar veriyor dedi David Lammy ve Başbakanın da söylediği gibi diyor, eğer İsrail tehdit ettiği gibi bu askeri saldırıyı sürdürür ve yardımların engelsiz bir şekilde ulaştırılmasını sağlamazsa biz de buna karşılık olarak daha ileri adımlar atacağız şeklinde bir de uyarıda bulundu. Tabii Gazze'deki açlık durumunu iğrenç olarak niteliyor yapmış olduğu açıklamada Lammy. Çünkü Netanyahu'nun yapmış olduğu açıklamalara dikkat çekiyor. Sadece açlığı önleyecek kadar yardıma izin verecekleri, kamyonların girişine izin verecekleri açıklamasının altını özellikle çizdi ve bu iğrençtir dedi ve Gazze'deki siviller açlık, evsizlik, travma ile karşı karşıyalar ve bu savaşın bir an önce sona ermesinin sona ermesi umulurken diyor, şimdi yeniden bombardıman ve yerinden edilme ile yeni acılarla yüzleşiyorlar şeklinde bir açıklamada bulundu. Tonu hayli sert, İsrail'e uyarılar içeren bir açıklamaydı bu ve Birleşik Krallığın bu tavrı öyle anlaşılıyor ki son dönemdeki baskıyı, İsrail üzerindeki baskıyı daha da artıracak gibi, bilhassa batılı müttefikleri tarafından üzerine uygulanan baskıyı ki zaten bu kapsamda da İsrail Gazze'ye yardım girişlerinin kısıtlı da olsa izin verileceği yönünde bir açıklama yapmak durumunda kalmıştı müttefiklerden gelen baskı nedeniyle. Birleşik Krallığın şimdiki tutumu gerçekten de İsrail'i daha da köşeye sıkıştıracak gibi, çünkü ticaret görüşmelerinin askıya alınması, Büyükelçinin bakanlığa çağrılması gerçekten de üst tondan bir uyarı olarak algılanabilir Erhan.
Gökhan Bozkurt Londra'dan bildirdi. on dört yaşındaki Mattia Ahmet Minguzzi cinayetiyle ilgili bir gelişme var sırada. Minguzzi ailesi cinayette kullanılan bıçakla ilgili ayrıca suç duyurusunda bulunmuştu. Başsavcılık cinayet silahını yasa dışı saymadı ve kovuşturmaya yer vermedi.
Pazar tezgahı üzerinde duran bıçağı aldı, on dört yaşındaki Maddi Ahmet Minguzzi'ye arkadan yaklaşarak saldırdı. Cinayet davası sürerken Minguzzi'nin ailesi cinayet silahının taşınması ile ilgili ayrıca suç duyurusunda bulundu. Anadolu Cumhuriyet Başsavcılığı Kriminal Polis Laboratuvarı'ndan gelen raporu değerlendirdi ve bıçakla ilgili kovuşturmaya gerek yok kararı verdi. Maddi Ahmet'in öldürülmesinde kullanılan bıçak yasa dışı sayılmadı.
on nokta üç santimetre Uzunluğunda bulunan bir bıçaktan bahsediyoruz ve biricik evladımız Ahmet Minguzzi de bu bıçakla canice insan insan vasfına aykırı bir şekilde katledildi. Fakat gelen kolluk raporuna göre, uzmanlık raporuna göre bu altı bin yüz otuz altı sayılı kanun dördüncü maddesindeki yasak nitelikteki bıçaklardan değil ve bu gerekçeyle de başsavcılık e, bu dosya bakımından kovuşturmaya olmadığına dair karar verdi. Çünkü yasak nitelikte bıçak değil dedi. Acaba bu yasak nitelikte bıçak değilse hangisi yasak nitelikte bıçak?
Polis kriminal laboratuvarı bıçağı inceledi ve on santimetre uzunluğundaki bıçağın altı bin yüz otuz altı sayılı kanunu ihmal etmediği belirlendi. Yani bıçak, kama, hançer, sustalı çakı, pala, kılıç gibi benzeri aletler gibi yasaklı bulunmadı.
Yani bir ekmek bıçağını veya bir meyve sebze bıçağını on dört yaşındaki bir gencin yarınlarını, umutlarını, geleceğini elinden almak için, onu katletmek için kullandığınızda bu nasıl ateşli silahlar ve bıçaklar hakkında kanun muhalefet olmaz? Nasıl yasak nitelikte bir kullanım olmaz? Şayet bu bir yasak bıçak değilse hangisi yasak bıçaklardan? Bunu anlamak mümkün değil. Ne yazık ki bu kanun çağın ihtiyaçlarını da karşılamıyor. Ee, iş bu gerekçelerle bu karara karşı evliliyetle tarafımızca itiraz mekanizması hayata geçirilecek.
Katil zanlısı B B'nin bıçağı pazardaki bir tezgahtan aldığına ilişkin görüntülerde ortaya çıkmıştı. Maddi Ahmet Minguzzi'nin saldırıya uğradığı yirmi dört Ocak'ta sanıklarla pazara girmeden önce parkta karşılaştığı ve ilk tartışmanın burada yaşandığı anlaşılmıştı. Yapılan incelemede parktaki güvenlik kamerası görüntülerinin zaman aşımı sebebiyle silindiği belirtildi. Maddi Ahmet Minguzzi'nin öldürülmesine ilişkin dava Anadolu ikinci Ağır Ceza Mahkemesi'nde devam ediyor. İki zanlı hakkında on sekiz yıldan yirmi dört yıla kadar hapis cezası isteniyor. Genişletilen soruşturma kapsamında da sanık sayısı dörde çıktı. yirmi Haziran'da görülecek davada dört suça sürüklenen çocuk hakim karşısında olacak.
Kocaeli'de yaşayan otuz üç yaşındaki Gülşah Bodur'un solaryum seansı faciayla sonuçlandı. Güzellik merkezinde hizmet alan Bodur uyuyakalınca yaklaşık yirmi iki dakika boyunca yüksek ısıya maruz kaldı. Görevliler de cihazın durmadığını fark etmedi. Vücudunda ciddi yanıklar oluşan kadın işletmeden şikayetçi oldu.
Solaryum seansında uyuyakaldı. İddiaya göre seans süresi doldu ama cihaz durmadı. Kocaeli'de solaryuma giren kadının vücudunda yanıklar oluştu. otuz üç yaşındaki Gülşah Bodur uzun süredir müşterisi olduğu güzellik merkezinde solaryum cihazına girdi. Normal şartlarda on dakika sonra otomatik olarak kapanması gereken cihaz yaklaşık yirmi iki dakika boyunca çalışmaya devam etti. Görevliler de cihazın durmadığını fark etmedi. Uyuyakalan Bodur yüksek ısıya maruz kaldı. Vücudunda ciddi yanıklar oluşan ve hastaneye kaldırılan kadın işletme hakkında şikayetçi oldu.
Gülşah Bodur, güzellik merkezinde daha önce de benzer sorunlar yaşandığını iddia etti. Merkezdeki görevlilerin cihazı şalteri indirerek kapatabildiğini anlattı. Kadının şikayeti üzerine Kocaeli Cumhuriyet Başsavcılığı işletme sahibi hakkında taksirle bir kişinin yaralanmasına neden olma suçlamasıyla soruşturma başlattı. Kamera kayıtları incelendi, tarafların ifadeleri alındı. Uzlaşma sağlanamayınca dosya mahkemeye taşındı.
Para piyasalarını yakından ilgilendiren bir açıklama var. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek yabancı yatırımcıların geri dönmeye başladığını bildirdi. Rezervlerin de geçen hafta tekrar arttığını dile getirdi.
Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek yatırımcı algısında iyileşme olduğunu söyledi.
Ladies and gentlemen, I'm actually going to speak in English.
Şimşek, Katar'ın başkenti Doha'da düzenlenen ekonomi zirvesinde konuştu. Ekonomi programının patikasında ilerlediğini ifade etti. Yabancı yatırımcı ilgisinin toparlanmaya başladığını belirtti.
Son birkaç haftaya baktığımızda yatırımcı algısında biraz daha iyileşme var. Yatırımcılar geri geliyor.
Merkez Bankası'nın rezervleri iki ayda elli milyar doların üzerinde gerilemişti. Şimşek, rezervlerin geçtiğimiz hafta tekrar artışa geçtiğini söyledi. Türkiye doğrudan yabancı yatırımcılar açısından en önemli ülkelerden biri diye konuştu. Bakan Şimşek, terör örgütünün fesih kararını da değerlendirdi.
P K K'nın silah bırakmasının çok büyük faydaları olacak.
Şimşek, enflasyondaki düşüş için sıkı para politikası uygulamaya devam ettiklerini dile getirdi. Bunun ihracata olumsuz etkisinin olabileceğine vurgu yaptı. Bazı alanlarda önlem alabilecekleri mesajı verdi.
To us, the policymakers.
İkinci el otomobil satışlarında uzun bir aradan sonra hareketlilik tekrar başladı. Sıfır otomobil fiyatlarındaki artış nedeniyle ibre yeniden ikinci ele döndü. Satışlarda bu ara hızlı bir artış yaşanıyor.
İkinci el otomobil pazarı hareketlendi. Yüksek faizler özellikle ikinci el araç piyasasını vurdu. Pazar bir buçuk yıldan uzun bir süre durgun seyretti. Ancak yaklaşan yaz tatili ve bayramlar durumu terse çevirdi. Türkiye İstatistik Kurumu verilerine göre ikinci elde satışlar Nisan ayında aylık yüzde on altı, yıllık yüzde yirmi beş arttı.
Sıfır kilometre araç fiyatları arttı. Sıfır kilometre araç alamayan e, vatandaşlar ikinci ele yöneldi diyebiliriz. Hem alıcı hem satıcı açısından uygun koşullar oluştuğu için de işlem hacmi büyüyor.
İkinci ele de şu an talep başladı diyebilirim. Ama hani eski yoğunluk yok ama o durgunluktan da ikinci el bence böyle canlılığa doğru bir hareket başladı.
Otomobilde talep daha çok sıfır otomobillereydi. Çünkü fiyat çok az değişiyordu. Ancak euro kuru bu yıl yüzde yirmi arttı. Bu da sıfır araç fiyatlarını yüzde ona yakın yükseltti. İbre yeniden ikinci ele döndü.
Sıfır araçlardaki yapılan her fiyat artışı Ö T V matrah dilimlerini e, aşma riski taşıyor. Bu da bazı modellerdeki vergi artışlarını ve fiyatların daha da yukarı çıkmasına sebep oluyor. Yani biraz zincirleme bir etki oluyor sıfır kilometre araç fiyatlarında. E, ve ikinci el araç fiyatlarının algısı da daha makul ve cazip hale geliyor.
Çevreci teknolojiler bazı teknik zorlukları da beraberinde getiriyor. Kömür yerine elektrikle işleyen çelik fırınlarında ortaya çıkan tonlarca atığın geri dönüştürülmesi çözüm bekleyen sorunlar arasında. İngiliz girişimciler bu maddeden hem çevreci hem de normalden daha sağlam beton üretmek için yararlanmanın yolunu bulduklarını duyurdu.
Net sıfır karbon hedefi için sanayi sektörü harekete geçiyor. Kömürle çalışan demir çelik fırınları yerlerini elektrikli fırınlara bırakıyor. Bu tip fırınlarda ortaya çıkan tonlarca atığın değerlendirilmesi içinse İngiltere'de yeni bir yöntem geliştirildi. Elektrikli fırınlarda ortaya çıkan tonlarca cüruf beton üretiminde kullanılabilecek.
So if you let
Elektrikli fırınlarda ortaya çıkan atık cürufu soğumaya bırakırsanız kristaller oluşuyor. Biz aniden soğutarak kristal oluşumuna izin vermiyoruz. Böylece beton üretiminde kullanılması mümkün oluyor.
crystals a chance to grow.
İngiliz girişimciler elektrikli fırınlara geçen çelik sektörünün atık sorununu çözdüklerini düşünüyor.
So with the electric arc
Harcın içine yüzde otuz ila elli oranında kattığımız bu madde çimento yerine geçiyor. Hem betonun sağlamlığını artırıyor hem de çimento ihtiyacını azaltıyor. Elektrik fırını atıkları da geri dönüştürülmüş oluyor.
material into steel.
Yeni teknik önümüzdeki aylarda Amerika Birleşik Devletleri'ndeki bir çelik fabrikasında geniş çapta denenecek. Yöntemin çelik üretimi sırasında doğaya salınan karbondioksit oranını da yüzde otuz oranında azaltacağı ifade ediliyor.
İngiltere'de yapılan bir araştırmada arı nüfusunun azaltan yeni tehditler belirlendi. Buna göre özellikle mikroplastikler ve hiç umulmayan bir şey, sokak lambaları arı nüfusunun azalmasına yol açıyor.
Savaş bölgeleri, mikroplastikler ve sokak lambaları. İngiltere'de yapılan yeni araştırma arılar için yeni tehditleri ortaya koydu. Reading Üniversitesi'nden araştırmacılar önümüzdeki on yılda arılar için en ciddi on iki tehdidin listesini çıkardı. Listede savaş ve çatışmalar da yer alıyor. Ukrayna dahil savaş bölgelerinde daha az ekin yetiştirildiği ve bu durumun polen taşıyıcılarının yiyecek çeşitliliğini azalttığı belirtildi. Araştırmacılar Avrupa genelinde mikroplastik parçalarının arı kovanlarına da ulaştığını tespit etti. Kovanlarda sentetik materyaller bulundu. Yapay ışık olan sokak lambalarının, polen taşıyıcılarının çiçeklere gece ziyaretlerini yüzde altmış iki azalttığı da belirlendi. Hava kirliliğinin de arıların büyümesi ve üremesini olumsuz etkilediğine dikkat çekiliyor. Tarım ilaçları ve antibiyotiklerin de arı kovanları ve balları etkilediği de araştırmada tespit edilen sonuçlar arasında. Tarım ilaçlarının, polen taşıyıcılarının çiçeklere ziyaretlerini azalttığı belirlendi. Pestisit, yani tarım ilaçlarını belirli bir sınırın altında tutma çabalarına karşın, bu ilaçların diğer kimyasallarla birleşerek tehlikeli etkilere yol açtığı vurgulandı. Antibiyotiklerin de arı kovanları ve bala kadar ulaştığı belirtiliyor. Arılar başta olmak üzere polen taşıyıcılarının gıda sisteminde kilit rol oynadığı, bu nedenle korunmalarının büyük önem taşıdığının altı çizildi. Antibiyotik kullanımının azaltılması, hava kirliliğini önlemek için elektrikli araçların kullanımının artırılması ve çiçeklerin yoğun olduğu bölgelerin çoğaltılması, arı nüfusunun korunması açısından kilit rol oynuyor. Halkın da bahçelerinde çiçek yetiştirerek arıların korunmasına katkı sağlayabilecekleri belirtiliyor.
Geride bıraktığımız gün on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı'ydı. Bugün de Türkiye'nin birçok noktasında okullarda törenler vardı. Keçiören Belediyesi ise on dokuz Mayıs'ı nostaljik bir törenle kutladı. Stadyumda düzenlenen etkinlikler oldukça renkliydi.
on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı Ankara Keçiören'de coşkuyla kutlandı. İlçe Türk bayrakları ve Atatürk fotoğraflarıyla süslendi. Stadyum kutlamaları büyük ilgi gördü. Keçiören Belediye Başkanı Mesut Özarslan'ın ev sahipliğinde Fatih Stadyumunda düzenlenen etkinliğe milletvekillerinin yanı sıra sivil toplum kuruluşu temsilcileriyle çok sayıda vatandaş katıldı. Önce devasa Türk bayrağı ve Atatürk posteri açıldı.
Seymen gösterisi yapıldı. Spor müsabakaları düzenlendi, kule gösterisi yapıldı.
Bizler bugünleri ölümsüz şekilde yaşatacağız, yaşatmaya da devam edeceğiz. Biz Atatürk'ün izinde, Cumhuriyetimizin değerlerine sadık, Türk milliyetçileri olarak varlığımızı sürdürürken hiçbir zaman bu vatan içerisinde yaşayan kimseye ayrımcılık yapmayacağız.
Gösterilerin ardından katılımcılar bando eşliğinde Keçiören Belediyesi önüne kadar meşaleli kortej yürüyüşü gerçekleştirdi.
Şimdi burada bir virgül koyuyoruz. Yayınımız Gece Gündüz programıyla devam edecek efendim.